Evet arkadaşlar, bugün size kartlar tanıtacağız. Kardeşim. <laughs> Neyse, biz kart tanıtımına kart tanıtımına geçelim. Evet, bugünkü konularımız %100 futbol, Süper Futbol 2015 Lig Savaşları, 19. seri, 7. seri, 10. seri, 6. seri, yine 10. seri, Extreme 30. seri ve 4. seri. Evet, hemen geçiyoruz. Bu kartların böyle arkası var. Neyse. Bu neymiş? Umut Bulut. Bu adam Diego Lopez, Neymar, Lionel Messi. Ben hatta size Messi diyeyim. Yine Neymar. Ronaldo, kardeşim eme eme böyle getirdi burasını. Lionel Messi, Neymar, Demba Ba, Neymar, Mesut Özil, Milojevic, Cristiano Ronaldo, Hakan Arıkan, Burak Yılmaz, Gökhan Töre, Iniesta, Falcao, Luis Suarez, Ramon Motta, Thiago Silva, Mesut Özil yine, Di Maria, Semih Kaya, İlkay Gündoğan, Luka Modric, Veli Kavlak, Zlatan İbrahimovic, Dirk Kuyt, Di Maria yine, Gökhan Gönül, Diego Costa, Umut Bulut, Emmanuel Emenike, Musa Sow ve Caner Erkin. Evet, şimdi süper şurayı hemen bir düzeltelim.
Evet. Şimdi süper futbollara geçelim. Jones Caroa, Özer Hurmacı, Yatabare, Bekir İregün, Yasin Pehlivan, Musa Sow, Lionel Messi, Neymar, Enaramo, Alex Tellex, Abdurazak Traor. Bu ne? Bu hangi takımdaymış? Karabük'teymiş. Ozan İpek, Bursaspor. Selçuk İnan adamım. Kafoma Kalombi, Oğuzhan Özyakup ve Buruma. Evet, şimdi hemen 2 dakika düzeltiyorum izninizle. Şimdi 19. serilere geçiyoruz. İlk olarak bu adam, adını tam okuyamıyorum. Muslera, Ronaldo, Emenike, Xabi Alonso, yine Xabi Alonso. Şimdi 7. serilere geçiyoruz. Burak Yılmaz, Buffon, Ronaldo, yanlış yazmışlar adını, Ronaldo diye yazmışlar. Alexis Sanchez, Olcay Adin, Adin'miş. Ama Olcay Adin adındaydı, neyse. Mario Mandzukic, Felipe Melo, Musa Sovgine, Sabri Sarıoğlu. İzninizle hemen düzelteceğim. Şimdi 10. serilere geçiyoruz. Salih Uçan, Dirk Kuyt, Thomas Svok. Bunları düzeltmeye gerek yoktu. Şimdi 6. serilere geçiyoruz. Hulk, Balotelli, Iniesta, Alanzinho.
10. serilerden zaten bir tane var. O da Gareth Bale. 30. serilerden Süleyman Seba sezonu 3 30. serilere geçiyoruz. Emre Çolak, Bonsiva. Bunu düzelt. PQ ve Melo. Arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken ben şu gördüğünüz kartların videosunu yapıyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.